Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda ilk defa çekeceğim bir OSM videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün bir lige katılacağım ve onun sonuna kadar devam ettireceğim arkadaşlar. Bugün maç yok arkadaşlar. Sadece seçeceğim takımı belirleyeceğiz. Taktiklerimi belirleyeceğiz arkadaşlar. Hadi istediğim takımı seçeyim. Arkadaşlar orta çaplı bir takım seçmek istiyorum. Öyle Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe değil de şöyle Sivas, Çaykur Rizespor, Antalyaspor gibi, evet. Bakın zaten burada yazıyor. Evet. Benim isteğim arkadaşlar Sivasspor olur ama Gradel, Fay, Fajr, Samassa, Arslan ve Kayode var. Çok seviyorum arkadaşlar Kayode'yi. Ben bu arada Beşiktaşlıyım. Şu an Sivas ve Rize arasında kaldım. Bilmiyorum hangisini seçsem. 4 saat varmış maçına. Sivas. Onun da 4 saat var arkadaşlar. Sivas'la bir imzalayalım arkadaşlar. Sivas'la başlıyoruz. Kariyerimizin adı Sivasspor OSM Sivasspor Analik arkadaşlar. Analik diyoruz biz bundan sonra. Evet, Sivasspor'la sözleşmemizi imzalıyoruz şu an ve imzaladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0 puan. Bakalım kaç tane menajer var oyunda şu an. Evet. 6 tane, güzel. Çekişmeli gider. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Başakşehir, Trabzon. Hep de büyük takımlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kadro değerlerine bakalım. Kadro değerinde ben 7.yim arkadaşlar. 59 milyon değeri var takımımın 27 oyuncuyla. Bu arada en fazla oyuncusu olan İstanbul Başakşehir 32 oyuncu. Beşiktaş 31 oyuncu. O Rize'nin 33 oyuncusu varmış arkadaşlar. Hiç görmedim. Evet, şimdi hiç uzatmadan arkadaşlar ben bir takımımı kurayım. Arkadaşlar ben 4-3-3-B seçeceğim. Şöyle buraya Jorge Felix koyayım. Evet. Buraya Kayode ya da Gradel derken arkadaşlar bence Kayode'yi koyayım. Çünkü Kayode güzel oynuyor. Buraya da Gradel'i koyarsam güzel. Ortaya Arslan. Şu çünkü biraz geri çekilik olduğu için oraya Arslan'ı koydum. Buraya Faysal Fajr.
Buraya Kalu Demir. Evet, defansta çok sıkıntı arkadaşlar. Baksanıza ya. 69, 68, 68, 66. Ben bunları düzeltirim ama arkadaşlar sıkıntı değil. Abbiangoye Çiftçi, çiftçi. Arkadaşlar adı aklıma gelmedi. Çiftçi, onun adını yorumlarda belirtin. Marcelo Goiano ve Osman Paşa. Kalemizde Samassa. Evet arkadaşlar, şimdi hemen geçiyorum. Görev verelim birkaç oyuncumuza. Evet, kaptan tabii ki Gradel olsun. Penaltıları. Bakın hücumu en yükseklerden seçeceksiniz. Mesela hücum Gradel. Gradel'in atma oranı daha yüksek. Gradel'i fazla yormayalım. Faysal Fajr'ı koyalım serbest vuruşa. Kornerleri de Arslan kullansın. Çünkü ortaları biraz iyi. Şimdi geçtik. Evet. Taktiklerimize gelelim. Direkt arkadaşlar kanatları kullan. Sadece hücum. Pozisyonu koru ve bekler ileri. Agresif değil, normal oynayacağım arkadaşlar. Şöyle 75'in üzerinde olsa benim için iyi arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Çıkalım buradan. 4 saat sonra maç arkadaşlar. Maç videosu da bu oyundan sonra, yani bu bölümden sonra gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ligime gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Adımı şöyle göstereyim. Arama kısmına adımı yazıp da beni bulabilirsiniz. Şuradan şöyle göstereyim. Efe Yiğit 7 arkadaşlar. Efe boşluk Yiğit boşluk 7. Adımı yazıp ligime katılabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.